Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde I, I, U, Ü eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Arkadaşlar ötekilerden farklı işlevde kullanılan ek yapım eki mi çekim eki mi buna bakmalıyız. Eklerin hepsi yapım eki ise hangisi farklı, hepsi çekim eki ise hangisi farklı bunu değerlendirmeliyiz. Bize sunulan her bilgiyi eleştirel bir tutumla değerlendirmeliyiz. Arkadaşlar bu bir çekim eki, bilginin anlamı değişmedi. Fırsatları doğru değerlendiren insanlar hayattan daha fazla doyum alırlar. Fırsatlar veya fırsatları anlam değişmedi, çekim eki. Gelişmiş toplumlarda bireyler kitabı gösteriş olsun diye satın almazlar. Kitabın anlamı değişmedi, çekim eki. Büyük emek harcanarak elde edilen kazancı ifade etmeye kelimeler yetmez. Kazanç veya kazancı, çekim eki, anlam değişmedi. Edebiyatımızın klasik sayılabilecek eserleri okullarda çocuklara her dönem okutulmalıdır. Yine anlam değişmedi, yine çekim eki. Şimdi hepsi çekim eki, ne yapacağız? Arkadaşlar şöyle bir yöntemimiz var. Biz cümlede ya bir fiil ya da bir fiilimsi bulalım. Ve bu fiile veya fiilimsiye şu sorulardan birini yöneltelim. Neyi, kimi, nereyi? Bu soruları yönelttik. Baktık ki I, I, U, Ü ekini alan sözcük bu soruların cevabı oldu. Yalnız biz soruyu fiile veya fiilimsiye soruyoruz. Başka bir sözcük cevap veriyor arkadaşlar. O zaman buradaki I, I, U, Ü ismin belirtme hali ekidir arkadaşlar. Ya da ne olabilir? Biz cümlede isim soylu bir sözcük veya yine bir fiilimsi bulduk. Fakat bu defa I, I, U, Ü eki başka bir sözcükte değil de bu isim soylu sözcük veya bu fiilimsi de olacak. Tamam. Ve biz bu fiilimsiye veya isim soylu sözcüğe şu sorulardan birini yöneltelim. Neyin, kimin ya da ne? Bu sorulara yanıt alırsak buradaki I, I, U, Ü ne olacaktır arkadaşlar o zaman? O zaman da iyelik eki olacaktır. Yani I, I, U, Ü çekim eki olduğunda ya belirtme hali oluyor ya da iyelik eki oluyor. Şimdi bunu değerlendireceğiz. Bize sunulan her bilgiyi eleştirel bir tutumla değerlendirmeliyiz. Arkadaşlar değerlendirmeliyiz fiil. Ben bu fiile bir tane soru soruyorum. Neyi değerlendirmeliyiz? Bize sunulan her bilgi, yani şurası cevap verdi. Bu bir belirtme hali eki arkadaşlar. Fırsatları doğru değerlendiren insanlar hayattan daha fazla doyum alırlar. Değerlendiren bir fiilimsi, aynı soruyu soruyorum. Neyi değerlendiren? Fırsatları. Buradaki I, I de yine ne oldu? Belirtme hali oldu. Gelişmiş toplumlarda bireyler kitabı gösteriş olsun diye satın almazlar. Satın almazlar fiil. Hemen soruyorum. Neyi satın almazlar? Diyor ki kitabı, yine belirtme hali almış bir isim soylu sözcük. Büyük emek harcanarak elde edilen kazancı ifade etmeye kelimeler yetmez. İfade etmeye bir fiilimsi. Ben buna sorumu soruyorum. Neyi ifade etmeye? Kazancı diyor. Arkadaşlar bu da belirtme hali.
Edebiyatımızın klasik sayılabilecek eserleri okullarda çocuklara her dönem okutulmalıdır. Bakın şimdi buna farklı bir soru soracağım. Neyin eserleri? Bakın aynı soru değil ve başka bir sözcük cevap verdi. Edebiyatımızın. Bakın i ekini almış sözcüğe neyin sorusunu sorduk. Başka bir sözcük de cevap verdi. O zaman buradaki I, I, U, Ü asla belirtme hali olamaz. Ne olacaktır? İyelik eki. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar.